T Y T nasıl yapılır? Matematik kampımızda iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört çıkmış sorularının rehber sorularını ve çıkmış sorularını çözüyorduk. İlk olarak iki bin yirmi dört T Y T Matematiğin son sorusudur. Bu soruyla birlikte iki bin yirmi dört T Y T Matematiğin tamamının ÖSYM'nin şifrelerini birlikte çözmüş bitirmiş olacağız. O zaman ne diyoruz? kırkıncı soru için, son soru için ve tabii ki Rüştü Hocam da bugün son soruyu çözüyor. Ona da bakabilirsin. Gönder gelsin hocam diyorum. kırkıncı sorunun çözümüne giden yolda adım adım önce ne yapacağız? Beraber rehber soruları çözeceğiz. Sonra çıkmış soruyu zaten ne kadar kolay olduğunu sen de göreceksin. Katı cisimler. Son iki sorumuzda katı cisim sorusu. Eş iki kare dik prizmanın iki farklı yüzeyi üzerindeki konumlarında yükseklikleri farkı altı birimdir. Bu prizmaların ayrıt uzunlukları toplamı kırk sekiz birim olduğuna göre bu prizmalardan birinin hacmi ne kadardır, bizden bunu istiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu kalan parçaya x demek istiyorum. Yine o kalan parçanın uzunluğunun aslında burada x'e eşit olduğunu görüyorum. Uzun kenarında aslında neye eşit olduğunu gördüm. Şöyle yukarıya doğru yazdım. X artı altı neden? Bak buranın tamamı x artı altı da ondan. Aynı x artı altıdan bir, iki, üç, dört tane var elimizde. Yani dört çarpı x artı altı. Kabul müyüz? Artı bir, iki, üç, dört tane burada. bir, iki, üç, dört tane burada. Katı cisim görmende fayda var bunları. sekiz x oldu mu oldu. Cevap neye eşit? kırk sekize. Dağıtarak geldim. dört x, sekiz x tane yaptı. on iki x artı yirmi dört eşit kırk sekiz. on iki x'in cevabı eşittir yirmi dört. X'in cevabı buradan ne geldi? iki. Ama soru benden bu prizmalardan birinin hacmini soruyordu. Hemen şöyle bir görelim. üç tane uzuv lazım bize. iki, altı tane yaptı sekiz. Şurası ne yaptı? iki. Burası ne yaptı? Zaten bu taraf bir kareydi. Yine orayı da ne yaptık? iki olarak yazdık. sekiz çarpı iki çarpı ikiden doğru cevabım on altı çarpı ikiden ne olacaktır? otuz iki birim küp olacaktır. Doğru cevabım D seçeneği. Şimdi geldim ikinci soruma. Baktım soruma. Bir küp tabana paralel kesilerek üç eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra bu parçalar şekildeki gibi birleştiriliyor. Aslında şunu mu anlamam gerekiyor? Ya arkadaş aslında benim buradaki ifademde üstünde bir tane daha parça varmış. üç eş parçaymış aslında bunlar. Şu şekilde çizelim onları da. Hani maksat şekli de görmek olsun. Bu bir küpmüş. üç eş parçaya ayırıyorum. Şuradaki üstteki parçayı yan tarafa koyuyorum. Şekildeki cismin yüzey alanı iki yüz altmış dört birim kare olduğuna göre başlangıçtaki kübün hacmi kaç birim küptür? Benden bunu istiyor. Hemen şöyle yapacağım. Hocam biz burayı x, x, x olarak alırsak bu ilk başta bir küp olduğuna göre hatırla o zaman ne olacaktır? Bütün ayrıt uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Burası üç x olacaktır. Şuraya da x yazar mıyım? Yazarım. O zaman ilk şekil halini silelim mi? Daha rahat görmek için. Şurası üç x'tir. Yazmakta fayda var. Şurası üç x'tir. Yazmakta fayda var. Hatta da şurası da x'tir görelim.
Şimdi yukarıdaki parçalara bak. Şurada bir parça var. Burada bir parça var. iki. Aynı parçalardan ters tarafta da var mı? Var. Peki buranın alanı nasıl bulunur? Hocam bak burası da üç x. üç ile üçü çarptım. dokuz x kare çarpı bundan kaç tane var? Ön yüzeyde iki tane. iki kere dokuzdan ne yaptı? on sekiz x kare. Aynılarından arkada da iki tane var. iki ile çarptım otuz altı x kare. Bu cepte. Yola devam bakalım. Başka nereye bakacağım? Şuraya bakalım. üç kere birden üç x kare yaptı, doğru mudur? Peki ön tarafta bundan bir, iki, üç tane var. Doğru. E arka tarafta da bir üç tane daha, yani çarpı iki tane daha olacaktır. Haliyle ne olacak? üç kere üç dokuz x kareydi. Buradaki yüzey alanların toplamı iki kere dokuzdan on sekiz x kare. Toplamaya devam. Bir tek şu taraf kaldı. üç kere birden üç x kare burası. üç x kare burası. üç üç daha altı x kare. Dikkat et. Şurada bir parçası var. Bir de şurada bir parçası var bizim göremediğimiz tarafta. altıyı da altı x kareydi. Onu da iki ile çarptım. Ne oldu? on iki x kare buldun mu? Her birinin toplamı ne oldu? iki yüz altmış dört birim kare oldu. Şimdi toplayalım bunları. Şu arkadaşları topladık. Ne yaptı? otuz yaptı. Burada da otuz altı var. Topladık, ne yaptı? altmış altı x kare. iki yüz altmış dörde eşitse. Her tarafı altmış altıya böldüm. X kare dört. E zaten x kare dört ise x ne olacaktır? iki birim olacaktır. Başlangıçtaki kübün yüzey hacmi. Dikkat et, iki kere üç nedir? altı. Bir kenar uzunluğu altı olan kübün hacmi altıyı üç defa yan yana çarparak bulunur. Onun da cevabı iki yüz on altı birim küptür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Vurdum cevabı E seçeneğine. Gönder gelsin dedim. Ve şurada kamptaki bu kırk soru boyunca videoların her birini izlediysen, her birine yorum atmanı, her birine beğeni tuşuna basmanı. Bir de şunu merak ediyorum. Hocam kırkıncı soruya geldim. ÖSYM hakkındaki görüşlerim şunlardır. Bu soruyla birlikte artık iki bin yirmi dört T Y T matematiğin zorluğu, kolaylığı hakkında senden bir yorum istiyorum. Ya da bu sorulara giden rehber sorular ışığında artık o soruların daha kolay mı, daha zor mu yapılabilir olduğunu ya da bu kampın gerçekten sadece iki bin yirmi dört çıkmış sorularının rehber soruları ile birlikte çözülmesiyle sana kattığı ya da katmadığı şeyleri merak ediyorum. Gerçekten buradaki geri dönüşlerin benim için çok kıymetli, çok önemli. Bunu yazarsan çok sevinirim. Şimdi üçüncü ve son sorumu çözüyorum. Ondan sonra ÖSYM sorusu. Ayrıt uzunlukları A B C olan dikdörtgenler prizmasının hacmi. Arkadaş ÖSYM bana verecek bu formülü. Ha vermeyebilir, aklında tut. Ayrıtlarının üçünü çarpınca hacmini buluyorsun. Şakir, bir kenar uzunluğu zor bir soru. Hatta A Y T soru, pardon, iki bin yirmi dört kırkıncı sorudan daha da zor bir soru bu.
altı birim olan kare biçimindeki özdeş fayanslar ile dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun dış yüzeyini kopyalayacaktır. Kaplayacaktır, özür dilerim. Şakir bu prizmanın bir yüzeyini dört tane, başka bir yüzeyini altı tane fayans kullanarak hiç fayans artmayacak şekilde kaplayabiliyor. Buna göre bu kutunun hacmi en az kaç sant birim küptür? Şimdi en az dediği için işler değişti. Neden değişti? Normal şartlarda şöyle yapabilir değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini böyle. E dikeyde de kaç tanesini yapacaktı? dört tanesini koyacaktı. Şu şekilde bir tane kutu oluşturabilirdi. Ama kutuda hacim en az olsun dediğine göre numaraya bak abi, numaraya bak. Numara burada patlıyor işte. Demek ki benden şunu istiyor. Abi ben burayı altı eş parçaya bölmem lazım. altı eş parçaya şöyle böler miyim? Bak bir yüzeye altı fayans koydum. E diğer yüzeye de dört tane koymak istiyorum hocam. Al buraya da dört tane koydum, olayı bitirdim. Böylelikle kenar uzunluklarını olabildiğince kısa oluşturmuş oldum. Şimdi her birinin uzunluğu ne kadar olan fayanslardı bunlar? altı birim olan kare fayanslardı. üç kere altıdan buradan ne geldi? on sekiz. iki kere altıdan buradan ne geldi? on iki. iki kere altıdan buradan ne geldi? on iki. O halde bu oluşan kutunun hacmi on iki çarpı on iki çarpı ne olacaktır? on sekiz olacaktır. Oy, bayağı da sağlam çarpma işlemi yapacağız burada. Yapacak bir şey yok. yüz kırk dört çarpı on sekiz. Onu da kenarda çarpıyorum. yüz kırk dört on sekiz. dört kere sekiz otuz iki. Elde var üç. dört kere sekiz otuz iki. üç daha otuz beş. Elde var üç. sekiz üç daha bin yüz elli iki. dört dört bir iki dokuz beş iki. iki bin beş yüz doksan iki. Doğru cevap A seçeneğidir. Vurdum cevabı A seçeneğine. Şimdi top sende dedim güzel arkadaşım. Artık bunu çözdüğümüze göre çıkmış soruyu ki daha kolay bir sorusu. Bunu da gönül rahatlığıyla rahat rahat çözebilirsin. Çözemezsen videonun yorumlar kısmına sabitledim. Video linkine tıklayabilir. Oradan da çözümü benden dinleyebilirsin. Ve böylelikle iki bin yirmi dört T Y T matematik sorularının şifrelerini sana anlattım. Rehber sorularını sana anlattım. Ve kampımızın birinci ayağı bitti. İkinci ayağında iki bin yirmi üç T Y T matematik sorularında yeniden kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Kendine çok iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.